Merhaba arkadaşlar herkese. Bugün Küçük Adam Bilal'in proje ödevi var. Bakın gördüğünüz gibi öğretmen fotokopi e, üzerinde balık resmi çizip göndermiş, değil mi Bilal?
Evet.
Ama bazı yerleri eksik. Bakın gözü yok. Ondan sonra şu uzun çizgiler yok ve pul da yok. Biz bunları Bilal'le yapacağız, değil mi Bilal? Şimdi Bilal balığın üstüne uzun uzun çizgiler yapıyor arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, altı tane pul yapacakmışız bir de balığın üstüne, değil mi Bilal?
Evet.
Bulabilirsek altı tane yeşil pul bulacağız. Bilal onları yapıştıracak.
Biraz
Maalesef arkadaşlar altı tane yeşil pulumuz çıkmadı. Biz ne yapacağız? Fon kağıdına pul çizeceğiz, değil mi Bilal? Biz de mavi yapalım dedik. Ee, pul çizeceğiz, ondan sonra onları yapıştıracağız. Şimdi arkadaşlar önce Bilal pulu çiziyor. Böyle yuvarlak bir şekilde halka, değil mi Bilal? altı tane çiziyorsun Bilal. Sonra onları keseceğiz.
bir, iki.
Bilal çizdi arkadaşlar. Şimdi pulları kesecek. Bakın.
Güzel bakın.
<laughs> Güzel makas, evet. Şimdi arkadaşlar Bilal önce balığı boyayacak. Boyadıktan sonra şu gördüğünüz mavi pulları yapıştıracak Bilal, değil mi Bilal?
Evet.
Hadi Bilal boyamaya devam. Nasıl gidiyor?
Güzel.
Zor mu?
Evet.
Hayır, kolay.
Eee şaka.
Nasıl gidiyor Bilal?
Evet.
Evet mi?
Evet.
Nasıl gidiyor?
Güzel. Arkadaşlar bu güzel olmuş mu?
Evet arkadaşlar, Bilal boyamayı bitirdi. Şimdi gözü boyayacak. Göz de gördüğünüz gibi şöyle siyah bir fon kağıdı böyle kesti Bilal.
Adam.
Hah, göz mü anneciğim?
Evet.
Bakalım. Ay, biraz fazla mı döktün yapıştırıcıyı?
Evet.
<laughs> Bayağı bir dökmüşsün. Balığımızın gözü şu anda sularda yüzüyor yapışkanlar.
<laughs>
Şimdi sıra pullarda. Evet arkadaşlar, Bilal pullara geçti. Evet Bilal, iki tane de oraya olsun. Evet, daha mantıklı. Küçük olduğu için zorlanıyorsun çünkü. Koy bakalım pulları. Yapıştı mı?
Evet.
Evet. Bir tane daha. Hayır, orada var Bilal. Şunu pulu koyacaksın yapışkanın üstüne. Bak. Evet. Altı tane demişti öğretmen. Son bir tane daha yapıyorsun, yeterli.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Aa, yedi değil. Aa, yedi tane olmuş. Altı yapacağız. Birini çıkartacaksın. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ben yanlış yaptım. Bilal düzeltti. Yedi pul koymuşum, değil mi Bilal?
Evet.
Ya Bilal benden var ya başarılı çıktı ya.
Ya bakın balığı da bitirdim.
Bitti mi?
Evet.
Nasıl olmuş arkadaşları? Bence çok güzel olmuş.
Çizgi.